Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Oğlak Burcu ile devam ediyorum sevgili Oğlaklar. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Oğlak olan arkadaşlarım. 6-11 Ekim haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Beğenen, abone olan herkes niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Haydi bakalım sevgili Oğlaklar, kanalın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler ben sokak hayvanlarına bağışlıyorum arkadaşlar. Oradan destekte bulunan arkadaşlarıma da, süper teşekkürle destekte bulunan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetleriniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet sevgili Oğlaklar, kolektife bir bakım olduğunu unutmayalım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık almak isterseniz açıklamalardaki linkten ve Instagram Duru_fal kanalından bize ulaşabilirsiniz. Oğlak Burcu'm, zorlu dönemlerden geçiyorsun ama güzel bir kutlama seni bekliyor. Güzel bir davet de olabilir. Böyle bir kalabalık ortam, mutlu olacağın bir ortam, enerji seni toparlayacak bir ortam. Belki de yaşayacağın güzelliğin üzerine böyle bir mutluluk, böyle bir kutlama yapacak olabilirsin. Şimdi burada zorlu süreçlerden geçiyorsun demiştim. Bir bağımlılık çalıştırdığın bir enerji içindesin. Ancak bu bağımlılık enerjisinden de kurtulacaksın. Bir değişim geliyor hayatına. Değişimi kucaklaman gerekiyor. Çünkü bu değişim sana kalıcı geliyor ve mutluluk getiriyor dedi. Evet, zorlu döngüler bitiyor ama daha dört elle sarılacağın zorlu ama sıkı ama başarılı dönemler başlıyor olarak verdi. Bu nedir işte? Bir iş başlangıcın olur, ilk döngü zordur, işte bu zorluğu yaşarsın ama daimi bir başarı getirecek. Kafa karışıklığın olacak, karşına çıkacak bir teklifle birlikte bu kafa karışıklığını bırakıp seçimini, tercihini hemen yapman gerekecek diyor arkadaşım. İpler senin elinde olacak arkadaşım. Tamamen ipler senin eline geçecek. Böyle bir karşına çıkacak olaylara, kişilere farklı bir açıdan bakmayı dene. Yani bir teklif geldiğinde her açıdan değerlendir. Her manada değerlendir. O zaman doğru olan hangisi ise bunu bulup kafa karışıklığından kurtulacaksın diyor sevgili Oğlaklar. Peki klasik tarot bize ne verecek Oğlak Burcu'm bakalım. Evet, kılıç ikilisi, kupa üçlüsü, tılsım kahyası, kupa dörtlüsü, savaş arabası, asılmış adam ve dünya. Şimdi yine aynı şeyi verdi. Bakın genel enerjilerde de savaş arabası ve dünyayı vermişti. Burada da aynısını verdi ve yine kutlama genel enerjilerle hemen hemen burası aynıyı tamamladı, destekledi. Neden?
Kalbinde ikilem olacak çünkü bir teklif gelecek. Karşına bir fırsat çıkacak ama diyor ki ipler senin elinde. Ve evet, yine çalışma hayatınla alakalı bakın. Çalışma çevrenle alakalı ipler senin elinde arkadaşım. Bekleyip de süreci uzatmayacaksın. Bunu yapmana gerek kalmayacak. Bir an önce bir karar vermen gerekecek ve verdiğin karar doğrultusunda da bir tamamlanma yaşayacaksın. Ve zaten bu tamamlanmanın sonu da muhtemel olarak bir kutlama olacak diyor arkadaşım. Çünkü karşına çıkan teklif gerçekten seni şaşırtacak ve gerçekten seni fazlasıyla memnun edecek. Bekliyorsun ama beklediğine değecek diyor sevgili arkadaşım. Evet. Tılsım üçlüsü, değnek altılısı, değnek dörtlüsü, kupa onlusu, kılıç yedilisi, kupa ikilisi ve imparator. Evet, bu kısımla uyumlanan sevgili oğlaklar, güzel bir ortamda çalışıyor da olabilirsin, çalışacak da olabilirsin. Şimdi resmiyet bağlantılı bir güzellik olacak. Resmiyet bağlantılı bir işin de olabilir. Şu an çalışıyor da olabilirsin. Ama işi olmayanlar için söylüyorum Oğlak Burcu'm, resmiyette beklentim varsa evet bir zaferin olacak. İşi olanlar ya da olmayanlar. Yani bu işe sonradan girecek olanlar da dahil, diyor ki bu ortam kaliteli bir ortam. Ortamın kıymetini bilmen gerekiyor. Sadece ortamda bir takım insanlar var. Evet, ufak tefek hırslı insanlar olabilir ama sana zararı olmayacak insanlar, sana karşı art niyeti olmayacak insanlar. Sadece senin bu insanlara karşı biraz alçak gönüllü davranman gerekiyor. Yani ikilem ya da korku ya da endişe yüreğinde varsa onlardan gelecek bir zarar diye böyle bir durum yok dedi. Hatta resmiyetle alakalı bir beklentiniz varsa, bu bir mahkeme de olabilir arkadaşlar. Bir mahkeme, bir kağıt, bir evrak varsa bu beklentin de zafere ulaşacak. Çünkü hane içinde de bunun mutluluğu yaşanacak diyor. Ve sonrasında gerçekten <clears throat> etrafındaki insanlarla bu mutluluğu paylaşacağın bir döngü içerisine gireceksin diyor sevgili Oğlak Burcu'm. Peki devam ediyorum. Kılıç onlusu, değnek sekizlisi, kader çarkı, tılsım onlusu, kupa şövalyesi, kılıç kraliçesi ve kılıç altılısı. Evet, bu kısımda enerji tutan oğlaklar, yani senden uzaklaşan bir kişi var ama böyle o kadar rahat, o kadar aklı beş karış havada davranıyor ki. Yani bu kişinin bu hali, bu tavrı, bu rahatlığı da seni rahatsız ediyor olabilir.
Yani gerçekten çok rahat bir karakter. Ancak burada şunu da söylüyor, rahat olabilir. Aklı beş karış havada gibi de davranıyor olabilir. <clears throat> Bu kişi senin kaderinde var olan kişi de Oğlak Burcu. Ve burada aslında kişi hiç belli de etmiyor ama sessiz sessiz de bazı konularla alakalı iz peşinde olarak çıktı. Şimdi burada bu kişiyle bir iletişimin olacak. Bu olay çözülmez artık, bu olay toparlanmaz artık dediğim bir mevzu olabilir. Hayır diyor, iletişim kurulduktan sonra aslında bir çıkış yolunun olduğunu anlayacaksın. Kişiyle iletişim kurduktan sonra yüreğinde bir rahatlık olacak ve bir mutluluk yaşayacaksın olarak veriyor sevgili Oğlak Burcu'm. Peki, aklındaki kişinin sana karşı bu hafta duyguları neymiş? Buna bakalım arkadaşlar. Evet sevgili Oğlaklar, hicap diyor. Öfke, teslimiyet, yavaşlama, merak, tabiiyet ve yıldızlar. Şimdi Oğlaklar, bu kısma baktığımızda burada aklınızdaki kişiyle aranızdaki ilişki onaylanmayan bir ilişki olabilir. Neden? Çünkü burada diyor ki belki böyle bir durum, hani onaylanmayan bir ilişki ve ortaya çıktı, bundan kaynaklı birazcık öfkeli ya da sizin onaylanmayan bir hareket, bir eylem yaptınız, bundan kaynaklı biraz öfkeli. Şimdi kişi size karşı aslında teslim. Bakın tabiiyet ve teslimiyetle diyor ki saplantılı olarak bağımlılık, irade dışı bağımlılık çalıştırıyor size karşı ve ruhen teslim olmuş durumda. Ancak şurada bir öfkesi var size karşı atamadığı ve süreci bu yüzden de yavaşlatıyor birazcık diyor. Ancak sizi fazlasıyla da merak etmiş ve burada diyor ki zaten ileride toparlanacağını biliyor. Sadece şu an durmasındaki sebep kişinin yüreğinde hissettiği öfke diyor arkadaşlar. Evet sevgili Oğlaklar. Peki süreç böyle devam eder iken Oğlak Burcu'm ben ne yapmalıyım? Bunu soralım bakalım. Yanılsama perdesi, büyü, egonun hileleri ve kutsal cinsellik. Oğlak Burcu'm, birazcık böyle canlılığını ortaya çıkarman gerekecek bu hafta. Belki cinselliğini, belki dişiliğini, belki erilliğini bilemiyorum ama birazcık canlandıracaksın kendini dedi.
Birazcık da içsel egoların var. Kendini bu egolardan koruman gerekiyor. Bir takım hayal kırıklıkların olabilir. Bir takım yanılsamalar yaşamış olabilirsin. Bu yanılsamalarla yüzleş ve kabul et. Çünkü yüzleşip kabul etmek senin şifalanmana sebep olacak diyor. Ve bazı konularda da isteklerin var. Yürekten istediğin şeyler var. Eğer ki gerçekten ruhen istiyorsan istediklerin gerçekleşir. Ruh harekete geçtiğinde zaten <clears throat> imkansız kalmaz senin için, artık her şey mümkün olur diyor sevgili Oğlak Burcu. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Beğenen herkese şifa olsun arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.